Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sosis balondan köpek nasıl yapılır? Bunu size öğretmeye çalışacağım. Tabii ki daha önce ben yapmıştım bir tane. Bakın gerçekten çok tatlı oldu. Her tarafından göstereyim. Biraz sonra siz de bunun nasıl yapıldığını öğrendikten sonra hemen bir sosis balon alıp ailenize ve arkadaşlarınıza yaparak onları sevindirebilirsiniz. Özellikle küçük çocuklar köpeğe çok bayılıyor. Ve ben de o yüzden genellikle köpek yapıyorum. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Hemen bu güzel şekil nasıl yapılıyor açıklama kısmına geçebiliriz. Köpek yapmak için ben hemen yeşil renkli bir sosis balon seçtim yine. Şu şekilde hemen pompama geçiriyorum arkadaşlar. Burada bir parmak boyunca geçiriyoruz pompaya ve ucundan tutarak şişirmeye başlıyoruz. Ancak tamamen şişirmememiz gerekiyor köpekte. Şöyle ben bir şişireyim. Evet, harika. Boyu yaklaşık olarak 4 parmaktan biraz daha fazla, yani 7 parmak falan olması gerekiyor buradaki kısmın. Bunun sebebi hem kuyruk yapmak için burayı kullanacağız, hem de köpek yapımında fazla boğum olduğu için hava sıkışacağı için buraya gelecektir. Balonun patlamaması açısından birazcık uzun bırakıyoruz. Ön kısımda ise şu şekilde tuttuk. Zaten burada bağlamamız birazcık zor çünkü hava sıkışmış iyice. Birazını şöyle bırakıyoruz ve hemen bağlıyoruz. Evet, bu kadar. Ben onu da bağlayayım. Evet, ön kısım bu kadar, arka kısım da bu kadar. Şimdi köpek yaparken öncelikle hayal etmemiz gerekiyor. Böyle ilerlersek hem zevkli oluyor hem de hiçbir zaman yanılmıyoruz. Burada ilk baş kısmını yapıyoruz. Ben yaklaşık 3 parmak boyunca yapıyorum. Tabii ki balonunuzun boyuna göre değişebilir. Ancak siz de yapa yapa alışacaksınız zaten. 3 parmak boyunca yapıyoruz şöyle. 3 parmak boyunca çevirdim. Burayı tutuyoruz. Daha sonra kulaklarını yapmamız gerekiyor. Kulaklar da bundan bir parmak daha uzun olsa daha güzel oluyor. Yani 4 parmak. Göz kararı hemen 4 parmak daha çeviriyorum. Ancak ilk baştaki kısmı tutuyorum. 4 parmak çevirdikten sonra arkadaşlar burada yapmamız gereken 2 tane kulak olduğu için hemen bunun simetriğini almak. Ancak bakın hiçbir zaman bırakmıyorum. Şöyle döndürüyorum ve simetri olan 4 parmağı, yani 4'e 4 oluyor, kıvırıyorum. Bu kadar. Ve bakın köpeğimizin baş kısmı hazır. Evet, ilerlemeye devam edelim. Sırada geldi boyun kısmı. Boyun kısım bence burundan biraz daha kısa olmalı. Yani 2 parmak güzel bence. Hemen 2 parmak kıvırıyorum ben. Şöyle. Bunu yine bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Burada yapmamız gereken sıra ayaklar. Ayaklar da simetrik. 4 parmak güzel oluyor ayaklara. Yani tabii ki parmak sayısına bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Ben sadece fikir olması açısından söylüyorum. Ve tabii ilk yapışınızda ölçüyü tutturmanız açısından gitgide alışırsınız zaten. 4 parmak güzel gibi. Hemen 4 parmak daha çeviriyorum. Şöyle iyi gibi. Şöyle. Evet. Harika. Ayaklardan 2 tane olacağı için arkadaşlar hemen yine simetrik yaptım. İlk baştaki boynu bırakmıyoruz. Bakın boyun kısmı bırakmıyoruz. Ayak 1, ayak 2. 4'e 4. Hemen onu da kıvırayım.
Evet, harika. Şu anda baş kısım, boyun kısım ve ön ayakları yaptık. Sıra geldi orta kısım. Yani köpeğin bel kısmına. Burada bel kısmını ister uzun yapabilirsiniz, ister kısa yapabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Tabii ki burada şunu da düşünebilirsiniz. Arkada da iki ayak yapmak zorundasınız ve kuyruk yapmak zorundasınız. Ona göre gözünüz hizalaması gerekiyor. Yani 4 parmak falan şu an ideal gibi duruyor. Ve hemen bel kısmını şu şekilde döndürüyorum. Burayı yine bırakmıyorum ve birinci ayağı yapıyorum. Yaklaşık olarak yine 4 parmak. Ve döndürdüğüm zaman bakın bel kısmını bırakmadım. Burası bel kısmı, burası arkadaki ilk ayak ve ikinci ayakta bunun simetri olmak zorunda. Hemen buradan kıvırıyorum. Ve şu anda köpeğimiz neredeyse hazır. Evet. Tabii ki benim köpeğimde kuyruk kısmı birazcık daha havalıydı. Bunu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle burayı biraz çekiyoruz. Çekerken de diğer elimizle buradaki havaya bastırıyoruz. Şöyle. Bakın buradan birazcık hava geldi, öyle değil mi? Şöyle bıraktık. Şimdi böyle de bırakabilirsiniz böyle seviyorsanız. Ancak buradaki havayı en uca taşımak istiyorsanız iki parmağınızla buradaki havayı yavaş yukarı doğru ittirmelisiniz. Bakın bu iki parmak, daha sonra diğer elinizin iki parmağı. Böyle böyle yavaş yavaş yukarıya doğru götürüyorsunuz. Sakın hava kaçırmayın, yoksa eski haline gelir, tekrar yapmak zorunda kalırsınız. Ben o yüzden biraz dikkatli ve yavaş bir biçimde yukarıya doğru götürüyorum. Evet, son anlar. Bitmek üzere köpeğimiz. Son bir şey ve evet. Zaten bıraktığınız zaman böyle dengede kalacaktır ve köpeğimiz hazır. Evet, sizler de birkaç pratik yaptıktan sonra mutlaka gerçekleştirebilirsiniz. Başlar birazcık karmaşık gelmiş olabilir ancak kesinlikle değil, deneyince anlayacaksınız. Çünkü bir işi başarmak için ona başlamak gerekiyor ve biz bunu başlayarak başardık. Evet, bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.